Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Kemal Sıraç yok ama onu böyle bir anda getireceğiz. Nasıl getireceğiz? Hemen izliyoruz. Çık.
<laughs>
<laughs> Kemal Sıraç geldi. Evet Kemal, ne diyeceksin şimdi bir şeylerden?
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tabii ki bunu oynuyoruz.
Evet, onlar görüyor zaten.
Bunu oynuyoruz sizi kırmamak için.
Evet, sizi kırmamak için bugün hapishaneden adamımızı kaçırıyoruz.
Adamımızı kaçıyoruz ve ona dönüyoruz.
Evet.
Hatta şöyle bir şey var. Oyuna gireyim şimdi bir dakika.
Hatta hemen oyunumuza geçelim.
Geçtim zaten ben. Şık kattım geçtim. Lan benim kulaklığım çıktı. Arkadaşlar izlediğiniz gibi. Bak Doğukan bak.
Hı.
Bak şimdi şurada bir şey vardı ya bak duyuyor şimdi açıyorum. Şu an açıyorum. Adamı takıyorsun duyuyor musun? İşte bir gün adamlar çıkıyor iki tane.
Ha evet.
Seçilmeyen.
Evet.
İşte bir gün onu alıp tıklayacağız adama. Bakalım ne oluyor.
Bakalım ne oluyor. Hemen o zaman ilk görevimiz neydi Kemal?
Haydi. İlk dövmüş mü? 500 bin lirayı bulmuştur.
500 bin lirayı bulmuştuk en son.
Adam bir şey diyordu.
Adam bir şey diyordu. Arabamız yok mu? Hemen arabamıza binip bir adamın yanına gitsene.
Ama reklam izlemeyeceğim.
Reklam izleme. Şu video kayıtta mı ona bakalım bir dakika.
Yani şurada bir tane.
Kaydediyor mu? Kaydediyor.
Tamam şurada bir tane araba. Lan! He, motor bisikletimiz var bugün de.
He, bugün motor süreceğiz ha.
Evet. Mutlu olanlar var şöyle yazsın. Ben motor sürmeyi çok.
Hemen motor sürmeyi sevenler yorumlara yazın arkadaşlar. Motor mu sürüyorsunuz, araba mı sürüyorsunuz diye.
Bak bence diyorum ki arkadaş yani kim araba ya da motor severse onlar yoruma yazsın. Ben ayarlayacağım hangisini kimin sevdiğini onu hep ona alacağım.
Evet.
Motor sevenlere hep motor seçip alacağım.
Hep motor mu seçip alacağız? Çok iyi.
Evet. Ama ilk önce kim seçerse oraya da yazsın. İlk önce ben aldım diye.
Ama yeri işaretle, sen şimdi kaybolursun.
Lan! Lan Allah denize gitti.
Biraz
Allah dedi çoşma.
biraz götür Kemal.
Düştü.
Hı.
Oturdum. Ama denemiyorum o zaman ekranı.
Tamam.
Şimdi şöyle. Ben ekranı büyüttüm. Neden? Çünkü adamın kulaklarını adam düştü.
Düşürdüm yanlışlıkla, adam mı düştü?
<laughs> Adam kayboldu.
Adam düştü.
Öldü öldü. İntihar etti adam.
İntihar etti. Oo, ama bir yeşil renk çıkmıyor ki. Yeşil rengi çıkartamıyoruz maalesef.
Ya. Allah belanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekber. Oh. Oh ne derece uçtu.
Vallahi Kemal ya.
Tersten geldin ama. Aha.
Kuttum.
Aha.
<laughs>
Arkadaşlar Kemal oyunun bug'unu buldu. Kemal oyunun bug'unu buldu.
Bugünü değil bakını.
Bug'ını.
Çimenlerin içine adam çimenler lan. Arabası nerede bunun?
Bunun arabası nerede?
Oha zengin dolarlarına.
Adam da çok ne kadar zenginmiş ya. Bizden de gidip bir daha 3000 dolar istiyor. Hı.
Çiftlik manyak.
Şimdi bunu İngilizce çevirmemiz lazım Kemal.
Ne? Öztaş'ın Jack.
Hı. Bir dakika, şu sen elini al telefonu.
Ne diyor?
Ha?
Ne diyor?
Diyor ki güzel iş yaptın. Şuradan açalım.
Lan benim kulak.
Güzel iş yaptım. Geç bakayım. Hı.
Arkadaşlar vurduk de mantığın ne olduğunu.
Dur. Arkadaşlar dedi ki Dudemart'tan bataryayı fırlatın dedi.
Şurası.
Biz de hemen Dudemart'a gidiyoruz. Hadi bakalım ki.
Batarya ne acaba? Şu neredeydi?
Batarya ne bilmiyorum.
Şu mu?
Evet orası.
Heh.
Orası Dudemart.
Burası Düde Mat. Mat Düde.
Evet ama buraya sanki arabayla mı gitsek Kemal?
Ben helikopter buldum.
Helikopter mi buldun?
Evet, beni. Oha adama ne yaptı?
Ne yaptın lan, helikopteri fırlattın.
Adam ne düştüymüş. Aa, lan.
Lan!
Hay düştü ya. İçelim. Bu ne?
O ne? Hadi birazcık ama hızlı hızlı gitmemiz lazım.
Tamam.
Kemal, daha adamı kurtaracağız. Adam hapishanede üzülüyor üzülüyor tek başına ağlıyor böyle.
Ağlamıyor, ağlamıyor.
<laughs> Tek başıma kaldım buralarda diyor.
Bizden konuşuyor. Dun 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 dun. Yeah! Nasıl da yaptım, üstüne atladım.
Nasıl da yaptım vallahi ya.
Üstüne atladım, aldım, arabayı çaldım. Niye? Ama bizden korkmuyor mu? Korkuyor değil mi?
Korkuyor tabii ki ya Kemal. Senden bir şey korkmayan var mı? Ben mesela Kemal'den çok korkuyorum.
Herkesi döveceğim.
Herkesi de dövebilir.
Şimdi.
Lan suyun içine niye düştün lan?
Heh, yaklaştık. Ama kendinden çıkıyor. Yuh.
Yuh arkadaşlar.
Düde mata diyorum, düde mata. Şurası değil mi?
Dudemart evet. Gir bakalım içeri.
Şurası, şurası.
Heh, evet bataryalarımızı aldık.
Evet.
Kaydettik. Şimdi ne yapıyoruz peki?
Şu paraları alayım.
Lan oğlum hapse girersin lan sen de.
<laughs>
Seni kim kurtaracak o zaman?
Ne? Şurada da bir tane adam para çekiyor mu?
<laughs> Kemal bütün paraları arkadaşlar kasalardaki paraları alın.
<laughs> Neye gideceğiz?
Şimdi buradan tekrardan arkadaşımızın yanına gideceğiz galiba.
İstanbul'a. <laughs>
İstanbul'a evet.
Arkadaşımızın yani İstanbul mu?
Hı?
Yuh. İstanbul'da yaşıyor arkadaşımız.
Yuh ya. Şimdi nereye gidiyorsun Kemal?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı?
Hı.
İstanbul'da kimin var?
Arkadaşım.
Arkadaşın mı?
İstanbul'da Elmas diye bir arkadaşım var.
Er Yılmaz.
Hı.
Sen nesin?
Ben de iyiyim. İşaretledim zaten abicim.
İşaretledin mi? Hadi go. Hadi go.
Kıtıdık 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 mü kıtıdık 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 kıtıdık.
Gıdık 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 gıdık.
Ama Doğukan neden yaşıyorsun, bizi duymuyorlar ki.
Ha? Bizi görüyorlar, görüyorlar.
Ama çiçekmişim burayı.
Yok, silmeyeceğim.
Kıtıdık kıtıdık kıtıdık.
Gıdık gıdık gıdık.
Kıtıdık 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 kıtıdık. Ayak sesleri duyuyorum.
Ayak sesleri ama yapma Kemal.
Nerede? Nerede İstanbul'da? Burası mı?
Burası İstanbul işte, bak büyük büyük binalar olmaya başladı artık.
Yam yam. Bu pencereyi kıracağım dur.
Kır bakayım lan pencereni. Çık.
Sağlammış pencere altından.
Sağlam mıymış?
Dur bomba atacağım böyle. Şu çeşiteceğim. At bombayı.
Allah.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Lan oyun döndü.
<laughs> Bomba atınca oyun bozuluyor arkadaşlar.
Oo para. Para. Para.
Lan atma lan paralarımızı.
<laughs> Lan
Lan atma lan paralarımızı.
oyun donuyor. Oğlum oyun. Kıtıdık kıtıdık kıtıdık.
Ne oluyor lan? At mı geldi? At mı geldi?
<laughs>
Evimize at geldi arkadaşlar. <laughs>
Evimize atlar şimdi diyecekti.
Evet, hatta at olsa. Bizim atımız var mı?
Ben İstanbul'da.
Nerede var?
<laughs> Hadi İstanbul'a taktım.
<laughs> Ve biz İstanbul'a taşınacağız galiba Kemal'le.
İstanbul bir balon. Dördüm. Ve ne içecek lan psikopat?
Allah.
Dur. Kardeşimize bir tane sürpriz yap.
Hayır hayır, kardeşimize bomba atma.
<laughs>
İptal olur göre.
Atıyorum.
Atma atma, ne olur atma.
Şaka şaka şaka.
Ne olur atma.
Dövmüşmüşüm bunu. Ağzım.
Evet diyor. Aferin sana Kemal Sıraç Er Yılmaz.
Benim adımı nereden biliyorsun?
Bataryası. Geçtik.
Ne?
Şimdi diyor ki Beat the Hay Gang. Görevimizi aldık. Şimdi tekrardan nereye gidiyoruz? Şuraya.
Doğukan.
Hı.
O adamı halledeceğiz ya.
Hı.
Artık arkadaşlar bak telefonunu.
Heh, bak burada temiz.
Doğukan beni dövünce de tanışın.
Bir dakika dur be. Evet arkadaşlar, çitemizin yanına geldik. Oo Kemal, bu çok kötüymüş.
Bak şurada bir tane huku var. Doğukan ben inebilir miyim?
Hı?
Ben iyiyim mi?
Bunları yenemezsin Kemal, zannetmiyorum.
Ben iyi ineyim Doğukan, ben bunları kaç seneye gördürdüm.
He.
Adam 50 gün evdi. Adam bir şey öldürdüm. Yürüyen adam, adam, koşan adam.
Lan. Tam oyunu yavaşlatarak yeneceğiz. Lan hareket et.
Şuradaki dev huku. Ama Doğukan bana ver.
Heh. Dur. Bir daha, bir tane daha.
Bak ona bomba atacaksın.
Evet, bomba atacağız Kemal. Şunu söyleyelim. Arkadaşlar bu görevi yapamadık Kemal'le.
Evet.
Çünkü telefonumuzun şarjı bitti. Ve telefonumuz dondu o yüzden. Bu görevi bir sonraki videoda yapacağız. Bu video birazcık kısa oldu, kusura bakmayın.
Evet.
O yüzden bir sonraki videoda
Görüşürüz.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
İyi bakın. Bay bay.
Shutterstock Music.